Merhaba, hoş geldin. Evet, sonuçlar açıklandı. Bu süreçte heyecanlı olabilirsin veya kararını henüz vermemiş olabilirsin. Bu çok doğal. Bu süreç boyunca Nişantaşı Üniversitesi tercih masalarında olacak. Araştırmalarını yaptıysan gel burada birlikte konuşalım. Özellikle Nişantaşı Üniversitesi'ni tercih etmeyi düşünüyorsan burada sana burs ve olanaklardan bahsedebiliriz. Aynı zamanda tüm bölümlerden hocalarımız sana destek olmak için burada olacak.